Herkese merhaba, Ayhidem Hobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örnekle güzel bir supla yapımı deneyeceğim. Hemen vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Öncelikle sihirli halkamı yapıyorum. Ve 4 tane zincir çektim. Sihirli halkamın içine şöyle ikili trabzan yapıp böyle bir kafes oluşturdum. Arasına bir tane zincir çekiyorum. Bir tane daha. Arasına bir zincir çekiyorum. Bir tane daha. Bundan toplam 11 tane yapıyoruz. Evet, 11 tane şöyle kafesler oluşturdum. Aralarda bir tane zincir var. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum ve sihirli halkamı kapatıyorum. Sihirli halkamı kapattım. Bir tane zincir çektim. 1, 2, 3. Üçüncü zincirden şu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Burada toplamda 12 tane kafes elde ettim. Son birleştirmemi yaparken şurada bir zincir çektim ve toplamda 12 adet kafesim oluştu. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. İlk kafesimin içine bir tane trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya bir tane daha yaptım. Şöyle içine 2 tane battım kafesin. Daha sonra hemen şuradaki trabzanımın tepe noktasına yine ikili trabzan olarak örüyorum. Devam ediyorum. Kafesimin içine 1, 2. İçine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra şuradaki trabzanımın tepe noktasından yine örüyorum. Devam ediyorum. Kafesin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra trabzanımın tepe noktasından batıyorum ve sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Son kafesin içine de iki tane ikili trabzan örüyorum. Burada bir gizleme yöntemi size göstermek istiyorum. Normalde şuradan hemen birleştirmemizi yaparız. Buradaki çektiğimiz zincir fakat hep belli oluyor böyle eklemelerde. Biz şimdi ne yapıyoruz? Şuradaki yuvam var ya, ilk yaptığım yuvam. Bunun içine Battım. İkili trabzanımı örüyorum. Şurada ilk yaptığım trabzanın tepe noktasından birleştirmemi yapıyorum ve oradaki çektiğim zincir kayboldu. Biz bunu hep tekrar edeceğiz. Buradaki gizlemem, ek yeri gizlemem bu şekilde gerçekleşecek ve her sırada da bunu detaylı bir şekilde zaten size göstereceğim. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuva şurası. Oraya ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Bir tane yuva atlayıp yanına bir tane trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki yuvaya bir tane daha. 2 tane zincir çektim. Bir yuva atladım. İkincisine ve hemen yanındakine bir tane daha. 2 tane zincir çektim. Bir yuva atladım ikincisine. Hemen yanına bir tane daha trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir yuva atlayıp ikincisine batıp ikili trabzan örüyorum. Yanına bir tane daha. Sıramı bu şekilde ilerletiyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Şurada tam bir tane yuvam kaldı gördüğünüz gibi. Ona da yine iki tane zincir çekiyorum. Şimdi şuradaki hem birleştirmeyi hem gizlemeyi bir kez daha göstereceğim. 3 tane zincir çekmiştik. Hemen yanındaki yuvaya ikili trabzan yapmıştık. Bu zincir çektiğim yuva var. Tam şurası. O yuvaya bir kez daha ikili trabzan yapıp tam ilk yaptığım trabzanın tepe noktasından birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi oradaki zincir kayboldu ve çok muntazam bir görüntü elde ettim. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. İlk yaptığım trabzanın yine dibinden ikili trabzan yaptım. Burada 2 tane trabzan elde ettim. Yuvamın içine yine aynı şekilde bir, iki tane ikili trabzan ördüm. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepe noktasındayım. Oraya da bir tane trabzan örüyorum. Hemen ikincisindeyim. Buraya bir, aynı yuvaya bir tane daha, 2. Buraya çift batıyorum. Şimdi yuvamın içindeyim. Oraya 1, 2. 2 tane trabzan yaptım. Şimdi ilk trabzanımın tepe noktasından bir tane yine ikili trabzan örüyorum. İkincideyim hemen. Çok net bir şekilde belli oluyor. Onun yine tepe noktasından bir, aynı yuvaya bir tane daha çift batıyorum. Şuradaki trabzanlarıma, ikinci trabzanlarıma hep çift batıyorum. Yuvamın içerisindeyim. 1, 2 tane ikili trabzan ördüm. Şimdi ilk yaptığım trabzanın tepe noktasındayım. Oraya da bir tane örüyorum. İkincisine çift batıyorum.
1, 2. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Sıramın sonuna geldim. Son kafesimin içine 2 tane ikili trabzanımı ördüm. İlk trabzanımın tepe noktasından yine ikili trabzanımı örüyorum. Biz örneğimizin başından beri şuradaki çektiğimiz zincirimizi gizlemeyi hedefledik ve bunu da gerçekleştirdik. Şimdi yine burada da aynı gizleme işi yapacağım. Şurada ikinci trabzanlarda biz hep çift battık ya. Burada da zincirle birlikte burada çift görünüyor. Fakat buradaki zincir biz görünmesini istemediğimiz için ilk yaptığımız trabzanın yine dibinden ikili trabzan örüyorum ve hemen tepe noktasından birleştiriyorum ve oradaki zincir artık yok. Zaten biz bunu hedeflemiştik. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki yuvaya yine ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Bir yuva atladım. Hemen yanındakine ikili trabzan ördüm ve yanındaki yuvaya bir tane daha. Bunu zaten şu üçüncü sıramızda da gerçekleştirmiştik. Aynısını devam ettiriyoruz. 2 zincir çektik. Bir yuva atladık. İkincisine ikili trabzanımızı ördük. Hemen yanına bir tane daha. 2 zincir çektik. Bir tane yuvamızı atladık. İkincisine ikili trabzanımızı ördük. Hemen yanındaki yuvaya bir tane daha. Bu şekilde sıramızı hemen tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. Son trabzanımı da ördüm. Şurada bir tane boşluk var. Zaten her birinin arasında bir tane yuva bırakmıştık. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Hem gizlememi göstereceğim hem yine birleştirmemi göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir tane zincir var. Bir tane de yanında ikili trabzan var ve çok güzel bir görüntüsü yok. Şimdi ne yapacağız? Zincirimizin tam dibindeki yuva var. Şurası. Oradan yine ikili trabzanımızı örüp tam trabzanımın da tepe noktasından birleştiriyorum ve gördüğünüz gibi zincirimiz kayboldu. Gerçekten de çok güzel bir görüntüsü oluyor. Bunu ararken de bulamıyorsunuz. Yani o kadar söylüyorum. Bunu hani ek yeri neresiydi diye şöyle bir bakıyorum ördüğüm örneği. Bulamıyorum açıkçası. Şimdi 3 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen zincirimin dibindeki tepe noktasına bir tane ikili trabzan ördüm. Yuvaya yine aynı şekilde 1, 2 tane ikili trabzanımı ördüm. Bir önceki sırada tekrar ettiğimiz gibi aynısını burada da uygulayacağız. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasından ikili trabzanımı yine ördüm. İkincisine çift batıyorum.
Kafesimin içine 2 tane ikili trabzan örüyorum. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasından bir tane, yanındakine çift batıyorum. Bunu zaten bir önceki sırada da tekrar etmiştik. Şimdi aynısını burada da uyguluyoruz. Kafesin içerisine 2 tane, ilk ördüğüm trabzanın tepe noktasından bir tane, yanındakine 1, 2. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasından bir tane daha trabzan ördüm. Burada gizlememi yapıyorum yine. Şimdi hem gizleme hem de birleştirmeyi yapacağım. Şurada gördüğünüz gibi bir zincirimiz var ve yanına bir tane trabzanımız gelmiş. Hemen onun dibinden battım. İkili trabzanımı ördüm. Tepe noktasından da birleştirmemi yapıyorum. Böylelikle zincirimiz artık yok. Şimdi devam ediyorum. 3 tane zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya bir tane ikili trabzan ördüm. 2 tane zincir çektim. Bu kez 1, 2, 2 tane yuva atlıyorum. Üçüncüsüne yine aynı şekilde yan yana 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çektim. 2 yuva atladım. Yan yana 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 tane zincir çektim. 1, 2, 2 yuva atlayıp üçüncüsüne ve yan yana 2 tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi sıramızı hemen tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Burada zaten olması gerektiği gibi 2 tane yuva kaldı. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen şuradaki yuva var. Zincirin dibine. Hem gizlememi yapıyorum hem de birleştirmemi yapıyorum ve artık zincir yok. Devam ediyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. 3 tane zincir çektim. Hemen dibine bir tane ikili trabzan ördüm. Kafesin içerisine 1, 2. Bir önceki sırada yaptığım gibi değişen bir şey yok. İlk trabzanın tepe noktasından bir tane, ikincisine çift batıyorum aynı yuvaya. Hep ikincisine burada da yaptığım gibi, burada da yaptığım gibi çift batıyorum. Yani bir önceki sırada da zaten bunu tekrar ettik. Yuvamızın içine, buradaki kafesin içine 2 tane ördüm. İlk trabzanımın tepe noktasından bir tane, ikincisinden 1, 2. İkincisine çift batıyorum. Hemen sıramızı tamamlayalım.
Evet, sıramın sonuna geldim. Son kafesimin içine de iki tane ikili trabzan örüyorum. Şurada ilk trabzanıma yine tepe noktasından ikili trabzanımı ördüm. Şurada zincirimi gizlemek için de yine aynı yöntemle ikili trabzanımı örüp şuradaki tepe noktasıyla birleştiriyorum. Gizlemem bu şekilde. Aynı işlemi tekrar ediyorum. 3 tane zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya ikili trabzanımı ördüm. 2 zincir çekiyorum. 2 yuva atlayıp üçüncüsüne yine yan yana ikili trabzanlarımı örüyorum. 2 tane zincir çekiyorum. 1 2 3. Üçüncü yuvaya ve hemen yanındakine. Zaten bir önceki sırada da aynısını yaptık. Hemen sıramızı o yüzden tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. Yine iki tane zincirimi çekiyorum. Burada zaten iki tane yuvam kaldı. Hemen zincirimin dibinden ikili trabzanımı örüp ilk trabzanımı da tepe noktasından birleştirmemi yapıyorum ve burada asla bir zincir varmış gibi görünmüyor. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde dibine battım. Burası çift olmuş oluyor. Şimdi yine kafesin içerisinden iki tane trabzanımı ördüm. İlk trabzanın tepe noktasından yine ikili trabzanımı yapıyorum. Burada normalde bütün sıralarda buralara hep çift battık. Gördüğünüz gibi. Ama artık buraya çift battık, buraya tek batacağız. Yani bir tane. Şimdi kafesimizin içerisine yine iki tane ikili trabzan ördük. Şimdi şuradayız. İlkine bir tane ikili trabzan yaptım tepe noktasından. Buraya çift batmadım ya, artık buraya çift batıyorum. Şimdi kafesimin içerisine yine iki tane ikili trabzan ördüm. Şimdi buradaki ikililerdeyim. Onun ilkine tek, İkincisine de tek. Çünkü bir önceki sırada çift battım. Yani burada tek, burada çift, burada tek, burada çift olarak sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi buraya tek battık. Şimdi çift. 1, 2.
Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, sıramın sonuna geldim. Şurada ilk trabzanımın tepe noktasından yine ikili trabzan örüyorum ve şuradaki her zaman yaptığım gizlememi ve birleştirmemi yapıyorum. Bir yuvaya çift battıysam şu ikinci trabzanıma, diğerine tek battım. Çift battıysam tek battım. Bir çift bir tek olarak tamamladım. Şöyle de bir görüntüsü var. Bir tane zincir çekiyorum ve her bir yuvaya sık iğne yapıyorum. Sıra atlamadan her bir yuvaya sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Şurada bir zincir çekmiştim ve hemen sık iğnelerime devam etmiştim. Hemen onun yine dibinden sık iğnemi yaptım. İlk sık iğnemin de tepe noktasından birleştirdim. Gördüğünüz gibi burada yine ek yerimiz belli olmadı kesinlikle. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. yuvaya birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. yuvaya sabitliyorum. Hemen yanındakine 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. yuvaya sabitliyorum ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. 7 tane zincirimi çektim. Şurada zaten 1, 2, 3, 4 tane sık iğnem duruyor. Aralarda 6 tane bırakıyoruz. 6.ya batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zaten hemen yuvamız burada. 6. yuvaya sık iğnemi yaptım ve ilk sık iğnemin tepe noktasından da birleştirmemi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuvaya bir tane sık iğne yaptım. Şimdi tığımın başını doladım. Şuradaki yuvam var. 7 tane zincir çekmiştim. Buraya tam 12 tane sık iğne yapıyorum.
Ve 12. Bu zincir çektiğim yuvaya tam 12 adet ikili trabzan ördüm. Şimdi bir yuva atlıyorum. İkincisine sabitliyorum. Burada bildiğiniz gibi 4 tane sık iğnemiz vardı. Onun bir tanesini atladım. Hemen ikincisine sabitledim. Şimdi devam ediyorum. İkinci zincirdeyim. Buranın içine de tam 12 adet ikili trabzan örüyorum. 11, 12. 12 adet ikili trabzan ördükten sonra ilk yuvaya atlayıp ikincisine bunu sabitliyorum. Şöyle bir görüntü elde ediyorum ve bunu sıra sonuna kadar tekrar ediyorum. Ve 12. Son yuvama da 12 adet trabzanımı ördüm. Şurada hemen çektiğim zincirim vardı. Onun yine dibinden hem gizleme yapıyorum hem de birleştirmemi yapıyorum. Birleştirmemi yaptım. Şimdi artık son sıramızdayız. Hemen yanındaki yuvaya şu şekilde sık iğne yaparak başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane her yuvaya sık iğne yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Şu son yaptığım sık iğnenin şöyle önünden 2 ilmeği alıyorum tığıma ve 3 zincir çektiğim zincirimi buraya sabitliyorum. Daha sonra aynı yuvaya bir kez daha batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Bunu bir kez daha göstermek istiyorum. Zaten sıradaki yuva kendini belli ediyor. Hemen buradayım. Battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra şu ön taraftan son yaptığım sık iğnenin şöyle ön iki ilmeğinden zincirimi buraya sabitliyorum. Son yaptığım yuvaya da batarak 7 adet sık iğne yapmaya devam ediyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Böyle. Şimdi suplamızı bu şekilde tamamlayalım. Zaten bu artık son sıramız. Sıra sonuna kadar gösterdiğim gibi devam edelim, bitirelim. Daha sonra zaten beraberiz. Evet, sıramın sonuna geldim. Son bir tane sık iğnem kaldı. Onu da hemen şuradan bir tane sık iğnemi yapıyorum ve ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından birleştiriyorum. Şimdi ben ipimi keseyim, temizleyeyim. Son halini sizinle paylaşayım. Ve evet, suplamızı hep beraber tamamladık. Gerçekten çok güzel bir örnekti. Çok içime sindi yine her zamanki gibi. Ben zaten içime sinmeyen hiçbir şeyi örmüyorum ve paylaşmıyorum. Detayları çok güzel. Gerçekten görünüşü de çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.